Wita T V'den herkese selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir. P C P U B G'ye yeni bir güncelleme geldi. Hatırlarsanız üç gün öncesinde oyuna teknelerin, gemilerin geleceğini söylemiştim. Ve P C P U B G güncellemeyi sonunda duyurdu ve test serverına getirdi. Test serverında güncelleme yaklaşık bir hafta kalacak. Bu güncelleme içerisinde yeni tekneler ve bir de mavi alan koruma kiti var. Yani bu bir çanta. Hatırlarsanız bazıları işte seviye dört çanta dedi, bazıları işte jammer dedi, bazıları başka bir şey dedi. Ama kır-, mavi alanın içerisinde hayatta kalmanızı sağlayacak olan bir çanta. Ona da bakacağız birazdan. Gemi buradan çoktan yola çıkmış. Ee, bekleyeceğiz onu. Hatta siz bekleyin, ben bir gideyim geminin yanına, varayım bir gençler. Sizi de alırız yoldan. Size araba bırakayım mı?
Abi biz gemi bulup geliriz.
İyi, kend-, kendiniz bilirsiniz. Evet. Teknemiz gidiyor. Bayağı hızlıymış lan bu bu arada. Harbi bayağı hızlı ha. Çok hızlı gidiyor oğlum. İçinde loot da varmış. Harbi harbi çok hızlı ha. Yakalayamaz kimse bunu kolay kolay. Aa, bir tane daha geçti yanımdan. Tekne savaşları yapmadık mı peki bir? Geliyor bir tekne beyler size doğru. İner gelirsiniz artık.
Tamam abi. Yunus hemen tekne. Abi araç ezildim ben.
Aa, bir tane daha gidiyor lan. Ben mekandayım bu arada. Haberiniz olsun. Tekrardan gittim aracı.
Biz hazırız Nevzat abi. Araç atabilirsin.
Tamam.
Yunus hareket etme bu arada.
Araba.
Tamam abi.
Geldi mi? Oha, o ne lan? Oha, bunun üstüne araba atınca patlıyor ha. <laughs> Oğlum çok iyi lan. <laughs> Gıcık bir olay olmuş ama. Arabayı koyuyorum uçup gidiyor abi, anlamadım neden. <laughs> O çok saçma. Takashi koyalım. Takashi uçmaz ya. Ha, o da uçtu oğlum. B R D M koyalım. Oha, direkt patladı B R D M. Bom.
Biz mekana vardık abi.
Tamam, biz de sizi almaya geleceğiz biraz. Oha, o ne lan, ne uçtu öyle oradan? Roket patladı. Bunu arabayla binemiyorsun. Bindirtmiyor herhalde. Kanka kalkma. Araba. Uaz. Allah.
Abi bize de geliyor araba.
Geliyor mu?
Evet.
Oğlum desenize bize de geliyor diye o zaman.
Yok abi, yeni fark ettim.
Ölmeyin yine. Motorumu geri ver ama ya. <laughs> Bana ne oğlum, bu araba bu arabayla gideceğim ben. Araba nakliyatı yapacağım. Bug'lı ya. Bak P U B G'nin bug'larını bulmak da üstüme yoktur bu arada. Şimdi başka arabalar koyayım önüne. B R D M koydum yoluna hey. Patlattı abi direkt. B R D M değil, tekne koyalım. <laughs> Tekneyle direkt kafa atalım. Öldürebilir ama beni ya. Ölümsüzlüğü bir açayım da.
Bak hop. Altına alıp şey yapacak mı onu merak ettim bir. Geliyorsunuz mu siz? Size diğer teknedesiniz herhalde.
Biz Ferry Pier'dayız abi.
Tekne gelmedi mi Ferry Pier'e? Ha dur, benim tekne alacak sizi o zaman.
Yok abi. Daha demin bir tane tekne e, militerin arka tarafına doğru gidiyordu. Onun dışında bir şey yok.
Zarar vermiyor lan ama derin dibine battım. Oha, pervanesi var arkada, dur. Pervaneye taktırayım bir, ne olacak pervaneye takılınca. Çok merak ettim şu anda. Yandan pervaneye girebilir miyim ki ya? Bak burada sıkıntı yok. Bak pervaneye yaklaştırmıyor asla. Çekmiyor, ittiriyor direkt. Bak burada iniyorum, sıkıntı yok. Birinizi feda etsek mi ki pervaneye takılarak? Aa atladım, geri bindi. Tekneden düştün mü geri biniyor lan. Oğlum bu nasıl bir bug? Allah Allah. Düşemiyorum asla tekneden. Hop düştüm. Ezildim. Evet canlar, mavi alan koruma çantası ile ilgili ufak tefek birkaç bug vardı ve fixlenmesini bekleyeceğim. Bugün büyük ihtimalle fixi gelir. Fix geldikten sonra kanalda çantanın da incelemesini ve derin ayrıntılarını görebileceksiniz. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.